Bırak, bırak çekil.
Bugün Yüksel Direnişi'nin 1682. günü. Bizler işimiz ekmeğimiz için mücadele etmeye devam ediyoruz. Aynı zamanda bu ülkede yaşanan adaletsizliği de anlatıyoruz. Dün İkizdere'de Cengiz Holding'e karşı işçiler, köylüler direniyor biliyorsunuz, İkizdere halkı. Ve o köylülerden bir tanesi Dursun Baş diyor ki devlete, iktidara, siz Cengiz olmuşsunuz diyor. Bugün Anadolu topraklarını o kar hırsı bürümüş patronlara peşkeş çekenlere hiçbir şey söylemeyen iktidar, hiçbir şey yapmayan emniyet kuvvetleri bugün o İkizdere'deki o köylüyü, Dursun Baş'ı örgüt üyeliği gerekçesiyle gözaltına alıp kendisini adli kontrol şartıyla serbest bırakmışlar. Biliyorsunuz Nazım Hikmet'in bir sözü var. Eğer vatanseverlik Amerika'ya uşaklık etmekse ben vatan hainliği yaparım diyor. Biz Anadolu'yu çok seviyoruz. Biz o vatan uğruna ölüyoruz. Biz o iktidar gibi ne Anadolu'da Amerikan üsleri kurdurtuyoruz ne de Anadolu'nun topraklarını o patronlara peşkeş çektiriyoruz. Bu yüzden o gözaltına alınan köylünün Dursun Baş'ın yanındayız. Ona buradan Yüksel direnişinden selam gönderiyoruz. Yüreği onun yüreğinin yanındadır. Bilincimiz onun bilinciyledir. Biz onun kavgasına da direnişine de ortağız. Ve biz de söylüyoruz. Evet, bugün AKP iktidarı Cengiz Holding olmuştur. Bugün köylünün, işçinin, emekçinin karşısında kim varsa aslında karşısında iktidar vardır. Biz mücadele etmeye devam edeceğiz. Ne o sözde mahkemeleriniz, ne o sözde emniyet güçleriniz, ne silahlarınız, ne işkenceleriniz asla bize kâr etmeyecek. Biz baş eğmeyeceğiz. Biz toprağımıza, biz emeğimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Adalet istiyoruz, istemeye devam edeceğiz.